Bizden kampanyasında önemli bir değişikliğe gidildi. Eskiden izin verilen inşaat alanı metrekaresine otopark ve sığınaklar da dahil ediliyordu efendim. Artık bu iki alan izin verilen inşaat alanı metrekaresinin dışında tutulacak. Bu sayede kat maliklerinin metrekare kaybı önlenecek, kampanyalara katılımlar artacak.
Şartlar yenilendi, metrekare daha da büyüdü. Yarısı Bizden kampanyasına otopark ve sığınak güncellemesi geldi.
Ortak alanların maliyeti gerçekten bir daire maliyetine yakın maliyetler söz konusu.
Çevre ve Şehircilik Bakanlığı tarafından riskli yapıların acil dönüşümü adına hayata geçirilmişti. Yarısı Bizden kampanyasıyla hak sahiplerine 700 bin lira hibe, 700 bin lira kredi olacak şekilde yarı yarıya destek sağlanıyordu.
Yarısı Bizden kampanyasında mevcut inşaat alanının 1,5 katına kadar izin veriliyor. Ancak bu 1,5 kat kuralına eskiden otopark ve sığınak alanları da dahildi. İşte bu durum kat maliklerini hak kaybına, kentsel dönüşümü de sekteye uğratıyordu.
Yüklenici firmaların ve mal sahiplerinin en çok takıldıkları, sorun yaşadıkları konular ortak alanlar, otoparklar gibi alanlardı. Bu alanlar birçok ihtilafa konu oluyor. İşlerin ilerlemesini engelliyordu.
İşte yeni düzenlemeyle otopark ve sığınaklar artık proje metrekaresinin dışında tutuldu.
Yaklaşık olarak %35 oranında bir iyileştirmeden söz edebiliriz. Ortak alanların yükü de yine devletin desteğiyle paylaşılmış olacak.
Yarısı Bizden kampanyasında bu önemli değişiklikle hem kat maliklerinin hak kaybının önüne geçilmesi hem de kampanyaya katılımın hızlanması planlanıyor.
Zaten Yarısı Bizden kampanyası biliyorsunuz 3-4 yıl önce başlamış olan bir süreç. Bu süreç artık yavaş yavaş fiili olarak sahada uygulanmaya başlandı. Eksik olan kısımlarda tamamlanarak hızlı bir şekilde sahada bunun örneklerini göreceğiz.
Öte yandan Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum sosyal medya hesabından Yarısı Bizden kampanyasındaki değişikliklerle ilgili sorulara cevap verdi. Buna göre yeni dönemde kampanyadan yararlanmak isteyenlerin E-Devlet üzerinden başvuru yapması zorunluluğu kaldırıldı. Dahası İstanbul'daki 39 ilçede riskli yapı sahiplerinin tümü kampanyadan yararlanabilecek.
Yeni başvuru dönemi başlatıyoruz. Tarih kısıtlaması yok.
Başvuru için süre kısıtlaması da ortadan kalktı. Yani isteyen istediği dönemde başvuru yapabilecek. Ayrıca yapımı hızlandırmak ve yüklenicilerin projeye ilgisini arttırmak için de ilk ödeme oranında artış yapıldı. %10'dan %30'a çıkarıldı.
Yurt dışı